Aleyküm arkadaşlar. Şimdi bu amber parfümden bahsedeceğim biraz. Gördüğünüz gibi natürel özlerin birleşimiyle çiçek kokuları vesaire, hayvansal olsun, misk olsun, şey olsun, birçok şeyin karışımıyla oluştu. Biz de parfüm yaptık. Natürel, tamamen natürel diyebiliriz. Gördüğünüz gibi etiketi de elimizde yazıp koyduğumuz gibi o kadar bir natürellik var. Tabii bu işin espri kısmı. Başka videolarda görüşmek üzere. Şu an pek bir şey konuşmak istemediğimden dolayı konuşmayacağım. Hadi kendinize iyi bakın.